Elimizde bugün oldukça katmanlı bir kaynak var. Ayşe Kulin'in Handan romanından alıntılar. Ama baştan söyleyeyim, bu öyle alışılagelmiş bir roman incelemesi olmayacak.
Hayır olmayacak.
Bu daha çok kendi hayatının e, düğümlerini çözmeye çalışan bir kadının yolculuğu. Adaşı olan bir roman karakterinin hikayesinde kendini bulma, hatta belki de kaybetme serüveni.
Kesinlikle.
Her şey kahramanımız Handan'ın yorgun ve hafızası neredeyse silinmiş bir halde tanımadığı bir otel odasında uyanmasıyla başlıyor. Ve başucunda bulduğu o kitap, Halide Edip'in Handan romanı, sadece bir kitap değil, bir ayna haline geliyor. Kendi geçmişiyle, seçimleriyle, o en derin pişmanlıklarıyla yüzleşeceği bir ayna.
Ve o ayna aslında bizim için de temel bir soruyu yansıtıyor. Bir isim, hele de trajik bir roman kahramanının ismi, bir insanın kaderi üzerinde ne kadar etkili olabilir?
Hı hı.
Yani bu sadece bir tesadüf mü? Yoksa babaannesinin hani Handan ölüyor mu, kalıyor mu öğrenmeden nüfusa yazdırdığı bu isim bir nevi kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete mi dönüşüyor? Kulin'in burada yaptığı şey metinler arasılık dediğimiz çok zekice bir edebi oyun aslında.
Evet, Halide Edip'in karakterini bir ayna olarak kullanıyor ve modern kadının açmazlarını, seçimlerini o tarihsel ayna üzerinden bize yeniden sorgulatıyor. Yani bu sadece bir adaşlık değil, iki farklı çağın kadını arasında kurulmuş çok derin edebi bir diyalog.
Bu çok, çok ilginç bir başlangıç noktası. Çünkü çoğumuz hayatımızın bir anında bir kitapta ya da filmde kendimizden bir parça bulup "Aa, bu benim hikayem" demişizdir.
Tabii ki. Ama Handan için durum bir tık daha ötede. O, hikayenin ta kendisi olmaktan korkuyor. Peki bu korku nereden başlıyor? Handan o otel odasında gözlerini açtığında hafızası bomboş. Kaynakta dediği gibi kemiklerim üzerinde yattığım şilteyle adeta bütünleşmiş. Bu sadece fiziksel bir yorgunluk değil, sanki ruhunun iflası gibi.
Kesinlikle. Bu bir iflas ve aynı zamanda em, bilinçli bir kaçış denemesi. Kaynaktaki o ifade çok çarpıcı. Kendinden kurtulmak için unutmayı seçen ve fakat onu dahi beceremeyen bir Handan var karşımızda.
Evet.
Zihni onu korumak için bir perde çekmeye çalışıyor ama geçmiş o perdenin en zayıf noktasından sızmayı başarıyor ve onu hep aynı yere geri götürüyor.
O mavi hastane odasına.
Aynen öyle. O mavi hastane odasına. O oda onun kişisel tarihinin sıfır noktası.
Evet, o mavi oda. Orası bütün düğümlerin atıldığı yer.
Dış gebelik geçirdiğini ve bir daha asla çocuk sahibi olamayacağını öğrendiği o korkunç an. Ama asıl travma doktorun o tıbbi açıklaması değil.
Değil, hayır.
Asıl yıkım o an yanında duran kocası Haşim'in yüzündeki ifadede gizli. Kaynak bunu bezginliğe varan bir hayal kırıklığı olarak betimliyor. Bu sadece anlık bir tepki değil, değil mi? Çok daha derin bir anlamı var sanki.
Elbette bu an sadece bir hayal kırıklığı değil, bu aynı zamanda bir koşullu sevgi dinamiğinin ilk ve en acımasız işareti. Haşim'in sevgisi, Handan'ın ona bir çocuk verme fonksiyonunu yerine getirmesine bağlı.
Anlıyorum.
Bu fonksiyon ortadan kalktığında sevgi de buharlaşıyor. Bu beklentilere dayalı o kadar çok ilişkinin özeti ki ve Handan o anda anlıyor. Bu evlilikte bir birey değil, bir işlevi yerine getirecek bir araç olarak görülüyor. O işlev bitince kendisinin de değeri bitiyor. Gelecekteki ihanetin, yalnızlığın bütün tohumları o an o tek bir bakışla atılıyor.
Bu yüzden de ne zaman hafızasını sıfırlamaya çalışsa zihni onu hep o başlangıç travmasına, o değersizlik duygusuna geri götürüyor. Ve bu hisle boğuşurken başucundaki romanda kendi adaşıyla ilk büyük paralelliği keşfediyor, ilk aşklar.
Evet.
Romanın Handan'ı Nazım'dan o kadar etkileniyor ki kuzenine, Ahner'i, hayalimin en vahşi dakikalarında bu mükemmelliyeti düşünmemiştim diyor. Bizim Handan'ın ilk aşkı Nedim'se o unutulmaz gençlik anılarındaki gibi arsada top oynarken beliriyor.
Hı hı.
Anı defterindeki o masum ama iddialı ifadeyle Robert Redford yanında halk etmiş.
Ve bu masum başlangıçlar iki kadının da hayatındaki en büyük pişmanlığın temelini atıyor. İki Handan da büyük bir tutkuyla sevdikleri bu adamları daha güvenli, mantıklı veya statü olarak daha doğru görünen başka erkekler için terk ediyorlar.
İşte o an.
O an, kaderlerinin makas değiştirdiği an. Bir seçim yapıyorlar ve hayatlarının geri kalanında o seçimin gölgesiyle, o eğer sorusuyla yaşıyorlar.
Ayrılık anlarındaki fark bile çok şey anlatıyor aslında. Romanın Handan'ı en azından Nazım'ın karşısına çıkıp mertçe evleniyorum deme cesaretini gösteriyor.
Yüzleşiyor evet.
Nazım'ın yüzündeki o sakit, ölü bir sarılık ifadesiyle yarattığı yıkımı görüyor. Bizim modern Handansa bu yüzleşmeden kaçıyor. Acı dolu bir telefon konuşması. Ve Nedim'in o sorusu yıllar geçse de yankılanmaya devam ediyor. Biz emin değil miydik sevdamızdan?
Of, o soru.
Bu soru sadece Nedim'e ihaneti değil, Handan'ın kendi kalbine ihanetini de yüzüne vuruyor.
Bu soru gerçekten insanın içini delen bir soru. Çünkü aşkın en saf halinin, hayatın o mantıklı denilen gerçekleri karşısındaki çaresizliğini özetliyor.
Hepimizin hayatında bir noktada yüzleştiği o keşke anının sesi bu.
Kesinlikle.
İşte bu noktada iki kadının da kaderi, bu ilk aşklarına ihanet ettikleri anda sanki birbirine paralel ama ikisi de trajik olan farklı bir yola sapıyor.
Ve girdikleri o yeni yol e, doğrudan hayal kırıklığı evliliklerine çıkıyor. Yaptıkları mantıklı seçimlerin bedelini ödüyorlar.
Aynen öyle.
Her iki Handan'ın da evlendiği adamlar ürkütücü derecede birbirine benziyor. Haşim ve romandaki Hüsnü Paşa.
Evet.
İkisi de yaşça büyük, toplumda saygın bir yere sahip ama duygusal olarak çorak ve bencil adamlar. Özellikle Haşim'le evliliğe giden süreç tam bir çaresizlik hikayesi. Kuzeni Oya'yla yaptığı o kritik konuşma, Handan'ın nasıl bir kapana kısıldığını gözler önüne seriyor.
Kesinlikle. O konuşma bir dönüm noktası. Oya onu yuva yıktığının farkındasın değil mi diye köşeye sıkıştırıyor. Handan'ın ilk savunması çok zayıf. Ben olmasam da boşanacaklardı.
Hı hı.
Ama asıl sebep o fısıltıyla dökülen iki kelimede saklı. Ben hamileyim. O an anlıyoruz ki bu bir aşk evliliği değil, bir mecburiyet evliliği. Handan Nedim'i seçmeyerek girdiği mantık yolunun onu ne kadar mantıksız ve tehlikeli bir yere sürüklediğini fark ediyor.
Bu konuyu biraz daha deşelim mi? Haşim karakteri sadece bencil değil, aynı zamanda tam bir manipülatör.
Öyle.
Öğrencisiyle bir ilişki yaşıyor, onu hamile bırakıyor ve bu durumu kendi karısından boşanmak için bir koz, Handan'la evlenmek içinse bir gerekçe olarak kullanıyor. Tek bir takıntısı var, bir çocuk sahibi olmak. O da olmayınca, yani Handan işlevini yitirince onu bir kenara atıveriyor.
Tabii.
O evlilik yıl dönümü sahnesi insanın kanını donduruyor.
O sahne, Haşim'in narsisizminin zirve yaptığı an, Handan ilişkiyi kurtarmak için son bir çaba gösterirken, Haşim boşanmayı teklif ediyor ve bunu yaparken bir de şarkıdan alıntı yapıyor. Sen kendine kendin gibi taze bahar bul.
İnanılmaz bir zalimlik.
Bu sadece bir ayrılık konuşması değil. Bu, karşısındakine tamamen metalaştıran, onu son kullanma tarihi geçmiş bir ürün gibi gören bir zihniyetin dışavurumu. Handan'a, senin doğurganlığın bitti, benim için de bittin demenin en zalimce yolu bu.
Ve bu Handan'ın ikinci büyük kırılması. İlkinde aşkı seçmemişti. Şimdi ise bir zorunlulukla girdiği evlilikte ihanete uğruyor ve değersizleştiriliyor. İşte bu noktada bir karar veriyor.
Hmm.
Hayatının kontrolünü eline alması gerektiğine inanıyor ama bunu aşkla ya da ilişkilerle değil, kariyer ve parayla yapacak. Kaynaktaki şu cümlesi onun yeni manifestosu gibi. Yalnız kadın olmanın dezavantajlarının üstesinden ancak öyle gelebilirdim. İtibarımla, başarılarımla.
Bu çok önemli bir psikolojik dönemeç. Aşkta ve ilişkilerde yaşadığı kontrol kaybını profesyonel hayatta telafi etmeye çalışıyor. Gücü artık bir erkeğin sevgisinde değil, kendi banka hesabında ve kartvizitinde arıyor.
Başarılı bir reklamcı oluyor, ekonomik özgürlüğünü kazanıyor. Ama ama bu yeni strateji onu duygusal boşluktan kurtarıyor mu?
Ama.
İşte patronu İlhami ile olan ilişkisi bu sorunun cevabını veriyor.
Evet, İlhami. Bu ilişki öncekilere hiç benzemiyor. Bir vurkaç ilişkisi değil. İlk görüşte aşk da yok.
Yok.
Yıllara yayılan, sabırla işlenmiş bir proje adeta. Bir iş ortaklığı, derin bir arkadaşlık ve Handan'ın tarafından tek taraflı bir bekleyiş var. Evini onun zevkine göre dekore etmesi, sabah kahvelerini, akşam viskilerini bir rutin haline getirmesi, bu bir aşk ilanı değil, bir kuşatma harekatı gibi.
Kuşatma harekatı çok doğru bir tanım. Handan, İlhami'ye karşı adeta bir derviş sabrı gösteriyor. Ama bu sabrın altında yatan şey saf bir sevgi mi, yoksa Haşim'den aldığı dersle bu kez kontrolü elinde tuttuğu, kurallarını kendisinin koyduğu bir ilişki inşa etme arzusu mu?
Güzel soru.
Kırılma noktası yine bir trajediyle geliyor. İlhami, oğlunu bir trafik kazasında kaybediyor ve bu acıyla karısı ruhsal olarak çöküyor. İşte bu trajedi Handan'ın yıllardır beklediği kapıyı aralıyor.
Ve o kapıdan içeri girdiği andan itibaren oyunun kuralları tamamen değişiyor. Kendi ifadesiyle, kartlar el değiştirmişti. Ama şimdi oyun kurucu bendim.
Kendine güveni geliyor.
Bu sefer aşkı için her şeyi yaptığını, en zor gününde onun yanında olduğunu, bu ilişkiyi hak ettiğini düşünüyor. Ama yine o duvarla karşılaşıyor. İlhami onunla birlikte oluyor ama asla tam anlamıyla onun olmuyor. Kaynaktaki o acı itiraf, Handan'ın tüm çabasının boşa gittiğini gösteriyor. Bir kez olsun şefkatle dokunmadı bana.
Beni burada en çok etkileyen nokta şu ki, Handan'ın en büyük trajedisi bu belki de. Nedim'i mantığı için, Haşim'i zorunluluktan seçmişti ama İlhami'yi gerçekten istedi.
Evet.
Ona yıllarınlara emeğini, sabrını verdi, karşılığında ise görev icabı bir birliktelik ve derin bir duygusal boşluk buldu. Aslında farkında olmadan Haşim'le yaşadığı o koşullu ilişkinin bir benzerini bu kez daha karmaşık ve gizli bir versiyonunu yaşıyor. İlhami için de o zor zamanında hayatını toparlayan, işleri yürüten işlevsel bir partner. Şefkat ve aşksa denklemin tamamen dışında.
Handan kariyeriyle hayatının kontrolünü eline aldığını düşünürken aslında en kontrolsüz ve tehlikeli sulara girdiğinin farkında değil. Çünkü İlhami ile olan ilişkisi bir başarı hikayesinden çok acımasız bir iktidar oyununa dönüşmek üzere.
Aynen.
İlhami, kendi kızıyla birlikte olmasını istediği genç tasarımcı Bora'yı Handan'ın yerine geçirmeye çalışıyor. Onu yayın evindeki ortaklığından atmak için gizlice planlar yapıyor.
Bu, Handan'ın inşa ettiği bütün kalenin yıkılması demek. Hem profesyonel hem de duygusal olarak ihanete uğruyor. Yıllarını verdiği adam onu sadece duygusal olarak değil maddi olarak da yok etmeye çalışıyor.
İşte bu, Handan'ın sabrının taştığı, kontrolü tamamen kaybettiği ve yüzleşmeye karar verdiği an ve o kritik gece yaşanıyor.
Hesap sormak için Bora'nın evine gidiyor ama orada onu bir sürpriz bekliyor.
Evet.
Sadece Bora değil, İlhami'nin karısı ve kızı da orada. Bir anda anlıyor ki hepsi birlikte ona karşı bir kumpas kurmuşlar. Şirketle ilgili belgelerin olduğu bilgisayarı kapmak için bir arbede yaşanıyor ve o kargaşada biri balkondan düşüyor.
Handan'ın o anki durumu tam bir zihinsel çöküş. Panik içinde kimin düştüğünü bile göremeden kaçıyor. İnşa ettiği o güçlü, başarılı kadın imajı bir anda tuzla buz oluyor.
Paramparça oluyor.
Ertesi sabah gazetelerden öğreniyor gerçeği. Düşen kişi Bora ve cinayet şüphelisi olarak tutuklanan kişi de İlhami. Orada bile olmamasına rağmen. Bu Handan'ın aklını kaçıracak bir durum.
Ve tam bu kaosun ortasında bir haber daha alıyor. Amerika'daki kardeşi Kayhan, kanser. Bu korkunç trajedi onun için aynı zamanda bir can simidine dönüşüyor.
Evet, bir kaçış yolu oluyor.
Bu durumu Türkiye'den ayrılmak için meşru bir sebep, bir beyaz yalan olarak kullanıyor. Kendi deyişiyle, kardeşim derdime bilmeden deva oluyordu. Bu onun hikayesinden bir nevi narrative escape hatch, yani anlatıdan bir kaçış kapısı bulması gibi.
Aynen öyle. Kontrolünü tamamen kaybettiği bir hikayeden trajik ama daha yönetilebilir görünen başka bir hikayeye sığınıyor. Ve Amerika'da kardeşinin son günlerinde hayatı hiç beklemediği bir yöne evriliyor. Kardeşi Kayhan'ın ondan son bir isteği var, kızı Defne'ye sahip çıkması.
İşte bu.
Bu, Handan'ın hayatındaki en beklenmedik ve en önemli dönüm noktası.
Kendi çocuğu olamayan Handan, şimdi bir anda bir anne olmak zorunda kalıyor. Bu sorumluluk onun hayatına yıllardır aradığı ama yanlış yerlerde aradığı anlamı ve amacı getiriyor mu acaba?
Bence de getiriyor.
Kaynaktaki o sorusu çok manidar. Allah elimden kardeşimi alırken yerine bana bir çocuk mu veriyordun acaba? Bu bir kaderin cilvesi mi yoksa bir tür ilahi adalet mi onun gözünde?
Bence bu onun için bir arınma ve yeniden başlama fırsatı. Bugüne kadar hep erkekler üzerinden kendini tanımlamaya çalıştı. Nedim'in aşkı, Haşim'in karısı, İlhami'nin ortağı. Şimdi ise ilk defa bir başkası için karşılıksız bir sevgiyle var olmak zorunda. Defne onun geçmişteki hatalarından ve pişmanlıklarından bir kaçış değil, onlarla yüzleşip yeni bir kimlik inşa etme şansı sunuyor.
Ve bu yeni kimlikle Defne ile birlikte Türkiye'ye dönüyorlar, Taksim'de bir otele yerleşiyorlar. Handan, Defne için yeni bir hayat kurmaya, onu bu şehre alıştırmaya çalışırken, bir gün otelden dışarı adım attıklarında kendilerini ülkenin en çalkantılı olaylarından birinin tam ortasında buluyorlar.
Gezi Parkı protestoları.
Ve roman tam da bu noktada, o gerilimli anda bitiyor. Defne, gördüğü kalabalığa ve enerjiye anında kapılıp protestocuların arasına karışıyor. Handan ise yıllar sonra döndüğü ülkesinde üzerine aldığı yepyeni bir sorumlulukla tarihsel bir anın ortasında kala kalıyor.
Bu son çok bilinçli bir tercih.
Çok bilinçli, bize şunu söylüyor. Ne kadar kişisel dramlar yaşarsak yaşayalım, hayatlarımız her zaman bizden daha büyük toplumsal ve tarihsel olayların içinde akar. Handan'ın kendi hayatının kontrolünü ele geçirme mücadelesi bir anda ülkenin kaderiyle ilgili çok daha büyük bir mücadelenin içinde eriyor.
Öyleyse toparlayalım. Handan'ın yolculuğu hafızasını kaybetmiş bir halde bir otel odasında başladı, geçmişin hayaletleriyle, yanlış seçimlerle ve ihanetlerle dolu bir labirentten geçti ve sonunda hiç beklemediği bir anda annelik sorumluluğuyla ve ülkesinin tarihsel bir anıyla yüz yüze geldi.
Sonunda
Bu yolculuk bize ne anlatıyor?
bu yolculuk pişmanlıklarla yaşamanın ağırlığını, affetmenin zorluğunu ama en önemlisi en büyük trajedilerin içinden bile beklenmedik bir amaç ve sevgi filizlenebileceğini anlatıyor. Handan, adaşının trajik kaderinden kaçmaya çalışırken aslında kendini bulacağı bir yola giriyor. O yolda başkası için, yeni bir nesil için sorumluluk almaktan geçiyor.
Handan'ın hikayesi bize gösteriyor ki hepimiz bize verilmiş bir hikayenin içine doğuyoruz. İsmimizle, ailemizle, yaşadığımız toplumla. Bu derinlemesine incelemeden sonra sana şu soruyu bırakmak istiyoruz. Bizler, bu önceden yazılmış senaryolarda sadece bize verilen rolleri oynayan karakterler miyiz? Yoksa en zor anlarda, en kritik seçimleri yaparken kalemi ele alıp kendi hikayemizin bir sonraki bölümünün yazarı olabilir miyiz?